Beğendin mi oğlum? Tamam yavaş.
Bu ne?
Ney bu? Kim o? Kim bu?
Ta.
Ha?
Taç.
Ay kim o?
Kim o?
Kim? Sen biliyordun kim olduğunu onun.
E ben. Ben. Ha?
Kim o?
Hmm.
Atatürk müydü?
Aha.
Kimdi?
Atatürk.
Nasıl tanımadın mı sen onu oğlum?
Evet anladım.
Bak.
Bir küçük cami var.
<laughs> Evet. Hadi gidelim bakalım oraya gel.
Cami. Bakalım.
Evet babacığım. Evet oğlum. Ney burası?
Cami.
Hayır hayır oraya girmiyoruz. Yasak girmek oraya.
Oo, çok güzel.
Evet gel bir öyle bir bakalım.
Bir düğmeye var.
Evet böyle bir bakalım gel.
Bir de bir düğmeye var. Bu da ne?
Neymiş buranın ismi? Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi'ymiş.
Bu işim.
Evet.
Bu da var. Kaş.
Ne var burada? Gel bakalım buraya.
Kaş. Kaş. Kaş.
Ördek, kaz. Gel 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 gel. Hayır çıkma oraya babacığım.
Çok güzel. Bak çok güzelmiş.
Evet babacığım.
Gelmiyorlar ya.
Gelmiyorlar. Bir şeyler atsak gelirler aslında.
Ne yapıyor?
Hadi gel. Gel babacığım. Gel bir de buraya gel. Gel babacığım bir de buraya bakalım. Gel oğlum. Mülayim Eymen.
Büyükmüş.
Gel bir de buraya bakalım. Burada ne varmış? Burası neymiş? Bakar mısın? Burası neymiş?
Yani
Bakalım hadi oraya da. Hı? Elini elleme lütfen onları. Evet gel.
Burası da Konya Mevlana Türbesi ve dergahıymış.
Anladın mı?
Evet oğlum.
Nasıl davranmış?
<laughs> Evet oğlum öyleymiş. Gel burada da var küçücük cami. Bak. Bak. Burası İbrahim Çelebi Camii.
Bu yanında ne var? Bu ne?
Evet. Karşısı İstanbul Kız Kulesi. Görüyor musun oğlum? Ördekleri görüyor musun?
Nerede?
Burada gidiyorlar.
İçinde mi?
Hep geliyor bak sana doğru.
Merhaba, yanlış mı?
Hadi gel.
Bir tane de var.
Evet oğlum, iki tane de orada gidiyor. Buraya gel. İzmir Saat Kulesi var burada da. Görüyor musun? Küçücük. Minyatürünü yapmışlar.
Kim yapmış? Kim yapmış?
Bilmiyorum oğlum.
Abiler mi yapmış?
Evet, <laughs> evet babacığım. Gel buraya.
Nasıl, nasıl yapmış?
Gel burada.
Bir de burada mı?
Hüsrev Ağa Camii var burada da. Hüsrev Ağa Camii var minyatürü.
Sen içine gireceğim.
Yok, girmeyeceğim. Girmek yasakmış içeri. Gel babacığım, burada da var bak.
Nerede?
Bak gel. Yavaş. Yürü bakayım önden. Bak gördün mü?
Burada da varmış.
Manisa Kurşunlu Han burası da.
Burada arabalarla gidiyor mu?
Hayır oğlum.
Kim gidiyor?
Buranın
Bu şu cami Murat diyor mu?
han burası. Burası da Hatuniye Camisi.
Altına kalmış.
Evet oğlum.
Ne?
Burası Yedi Kızlar Türbesi. <laughs>
Şey, dursun, kursa dursun.
Evet. Burası burası Manisa'nın Hafsa Sultan Camii ve Külliyesi.
O, ah, ah, şu elinde mi?
<laughs> Evet. Bak karşıda da Muradiye Camisi var.
Nasıl gibi bunlar?
Ha?
Nasıl gibi?
Gel oraya girmek yasak yalnız.
Nasıl gibi?
Gel babacığım.
Nasıl gibi?
Gidiyoruz.
Nereye?
Nereye gidiyoruz şimdi? Masal Park'a gidiyoruz.
Nerede?
Burada. Yürü bakayım önden.
Marka, Mata mı?
Hayır. Masal Park.
Aşağı var mı?
Evet.
Burada aşağıda var mı?
Masal <laughs> Masal Park var.
Aşağıda var mı? Aşağı mı?
Tamam mı? Hadi yürüyelim gidelim bakalım bakalım.
Vay, senin var. Vay, beğendim.
Hadi babacığım.
Bak. Anne!
Hey, burası?
Nasıl ne güzel.
He? Kim bu?
Ay, fare, kaç.
Walt Disney'miş burası.
Ne? Elinde ne var?
Beğendin mi oğlum?
Beğendin mi? İçini gizledim mi?
Aa, içeri girmek yasak burada.
Burada ne var?
Gel bir de buraya bakalım. Burada ne varmış bak.
Ne varmış?
Bak.
Kuş varmış. Kuş varmış.
Rapunzel varmış burada. Rapunzel.
Ha bu sen.
Evet.
Nasıl gibi?
Nasıl gibi?
Hı, kuş gibi.
<laughs> Bak burada ne varmış? Pembe Panter. Temel Reis varmış burada. Temel Reis. Sen bunları biliyor musun?
Bilmiyorum.
Temel Reis. Scooby-Doo varmış burada.
Ne?
Scooby-Doo.
Şey bu da mı?
Evet, bu Scooby-Doo.
Şey bu da mı?
<laughs> Evet babacığım.
Bu ne?
Burası
Yürü yürü yürü. Elinde kitap var.
Bremen mızıkacılarıymış bunlar.
Aa, bu ne eşek de var. Bu da kitap da var.
Evet.
Bu ne?
Bak burada ne var? Cinderella var burada bak.
Nerede?
Cinderella.
Ne?
Cinderella.
Bu?
Atı arabası.
Atarası mı?
Evet.
Burada ne var? Araba var mı?
Evet. Hadi gel.
Bu ne?
<laughs> Ne bu?
Beş. Kuştu.
Kardeş.
Bu ne? Bu ne? Şeker. Bu. Şeker var sende.
Simpson'muş burası.
Bu ne?
He?
Bu ne?
Gel gel, burada Tazman canavarı var, gel. Gel burada bak gel. Bak canavar. Tazmanya canavarı. <laughs> Ne yapıyor? Nasıl yapıyor oğlum? Hayır geçme. Nasıl yapıyor? Hadi gel buraya bakalım.
Ne var?
Bak. Burada ne var?
Ne var?
He?
Burada ne var?
Yani çocuğlar. Bu ne?
Aa, buraya kapatmışlar çocuğu, görüyor musun?
Neden?
Bilmem, şımarmış herhalde. <laughs> Ha, burada ne var? Pamuk Prensesler ve Yedi Cüceler var.
Bu ne?
Görüyor musun?
Bu ne?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Bu ne? Bu ne?
Bu bakalım neymiş o?
Çocuk. Çocuk.
Alaaddin.
Ay açıldı.
Ha?
Çadı.
Neyi?
Çadı.
Cadı değil bu, Alaaddin.
Anlattın mı?
Evet, Alaaddin.
Anlattım.
Alaaddin'in sihirli lambası var ya, onun gibi. Aa, orada ne varmış Eymen? Aa, bakalım.
Ne var?
Aa, buradan gözükmüyor. Tom ve Jerry herhalde sanırım bu.
Mutlu. Buradan bakalım acaba.
Acaba bakalım oradan.
Buradan bakalım.
Ha, tamam bakalım. Bakalım oradan babacığım. Ne varmış?
Bu ne? Fare, bu da fare.
Tom ve Jerry.
Bu da fare, bu da fare.
O fare değil, o kedi, biri fare.
Bu fa, bu da kedi, bu da fare.
Evet, evet.
Pişiriyorum.
Tom ve Jerry'miş. Gel buraya gidelim, gel. Gel babacığım.
Evet bak bunları çekilelim. Bunda mı şurası mı güzel? Şurası.
Bu ne?
Bu ne?
Şu.
At.
<laughs> Evet. Çizmeli kedi varmış burada bak. Çizmeli kediler varmış.
Şimdi
Evet. Orada ne varmış Eymen? Red Kit mi var? Ee, Red Kit duruyor orada bak. Silahı var.
bu ne?
Red Kit.
Bu ne?
Red Kit.
Bu ne?
Gel. Red Kit'in odasıymış oğlum burası.
Nerede?
Sen onları bilmezsin. Onlar eskiden vardı. Çizgi film kahramanlarıydı onlar.
Bu ne? Bu ne?
Burası Casper. Casper hayalet. Casper.
Bu ne?
Bu şirinler işte, geldik şirinlerin oraya.
Nerede?
Bak. Bu Gargamel. Bu Gargamel. Hani şirinleri yakalıyor ya oğlum.
Ama nerede? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bak şirinler bunlar.
Ne?
Bak şirin dede var burada. Burada şirinler var.
Mutlu oldum.
Ha?
Mutlu oldum.
Mutlu mu oldun?
Bu ne?
<laughs> Açamıyorum.
Ne olmuş ayağına?
Ne yapıyorlar? Kitap okuyorlar.
Ayağına ne olmuş?
Uzanmış oğlum, <laughs> ayağına bir şey olmadı. Gel burada ne varmış bakalım. Gel Eymen. Nasrettin Hoca mı bu acaba?
Sesli hoca.
Nasrettin Hoca mı?
Aha.
Evet.
Sesli hoca.
Nasrettin Hoca babacığım.
Baba sesli hoca yapışın.
<laughs> Hadi gel.
Masal kitabıymış. Masal kitabı okuyorlarmış bunlar o Eymen.
Ne
Ay şirinleri görüyor musun oğlum?
Bu da bu da mı seviyor?
Şirinleri görüyor musun babacığım?
Bu ne? Baba gelsene.
Geliyorum bak Keloğlan. Bu ne? Bu kim?
Gel ona.
Keloğlan.
Gel oğlan, merhaba. Eşeklere bak. Bu ne?
Bu da Keloğlan'ın annesiymiş bak.
Bu ne? Bu ne?
Shrek o. Shrek, Shrek.
Bu ne?
Shrek oğlum, yeşil adam.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? El sallıyor sana. Bak bu da eşek.
Merhaba.
Onun eşeği.
Ne? Ne?
Bak bak burada ne var? Bunlar kim?
Ne?
Bunlar kimdi bunlar?
Bunlar kanka.
Sen
Ne?
uçan kaz. Bunu biliyorsun değil mi sen Eymen? Uçan kaz.
Bunun ne mu?
Burnunu yalan söyleyerek uzamış oğlum. Yalan söylediği zaman burnu uzuyormuş onun.
Aa, merhaba.
Bekler misin babacığım? Yavaş. Yavaş oğlum. Eymen. Bak Tintin var burada.
Ne yapıyor?
Bak elinle elleme lütfen oraları gel.
Anlamadım.
Elinle elleme babacığım. Kızarlar bize. Burada ne var?
Ne var?
Nice kaplumbağalar.
Bir de yanında kurt var.
Nice kaplumbağa. Fare o bu fare.
Anne mi?
Evet babacığım fare.
İçeri girelim mi?
Hayır, içeri girmek yasak. Bizi kovalarlar içeri girersek.
Neden?
Alaaddin bu.
Kim halletti?
Alaaddin'in sihirli lambası. Bak ben sana oraları elleme diyorum lütfen.
Kim halletti?
He?
Kim halletti?
<laughs> Alaaddin'in sihirli lambası.
O da var.
Burada ayı bal yiyor. Winnie Pooh.
Ne? Bayım.
Evet. Burada Red Kit'in atı var.
Burada var. Ha?
Red Kit'in atı var burada bak. Köpeği var.
Orada da var.
Oraya gitmiştik seninle. Gel bu tarafa gidelim gel.
Orada da var. Orada var.
Gel gidelim hadi gel.
Orada da var.
Hadi bakalım bakalım.
Burada da var.
Buraya da bakmıştın sen.
Nereye?
Buraya bakmıştın. Tom ve Jerry vardı burada evet.
Bunlar ne?
Bunlar ne?
Bir hayvan.
<laughs>
Maymun. Penguen.
Aferin oğluma.
Bir.
Madagaskar.
Manaktan.
Burada ne var?
Burada.
Burada ne varmış? Aa, kedi içeri girmiş.
Ne?
Bak. Kurt varmış burada. Kedi içeri girmiş.
O.
Gördün mü kediyi?
Bunlar da.
Kediyi gördün mü?
Hadi gidelim.
Kedi aşağıda bak. Kedi girmiş oraya.
Kurt var burada, görüyor musun?
Nerede?
Gördün mü?
Korkuyorum kurtta.
Kırmızı başlıklı kız.
Korkuyorum kurtta.
Kırmızı başlıklı kız var burada bak. Kapıyı çalacak ama içeride kurt var. Değil mi?
Ha?
Burada ne var?
Ne var?
Burada ne var? Baksana.
Fi fi fi. Fi fi fi.
Bak babacığım.
Hı? Burada ne var?
Simpson var burada da. Burada ne var Eymen?
Ne?
Örümcek Adam.
Bu ne?
Spider-Man.
Bu ne? Bu ne?
Onun ismini bilmiyorum babacığım.
Bu ne?
Robot var. Batman var bak.
Nerede bakıyor bu?
Batman var.
Nerede bu?
Ha burada ne varmış bakalım gel. Gel Eymen. Ne varmış oğlum burada?
Prenses. Prenses.
Şeker kızla kedi varmış. Prenses. <laughs> Hak. Buz devri.
Bu değil mi?
Evet, buz devri kahramanlarıymış bunlar.
Bu ne? Değil mi?
Evet.
Bunlar da ne?
<laughs> Çirkin ördek yavruları var burada bak.
Ay dede dede.
Bak bak buraya bakar mısın? Çirkin ördek yavruları.
Bu, bu da ördek. Bu da dede.
Dedem. <laughs> Bunlar kim?
Bunlar da amca. Bunlar da köpek. Ka.
Asteris var burada, Asteris.
Aslan amca.
Bak bak burada ne var Eymen? Bakar mısın oğlum?
Bu ne? Bu ne? Ne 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 var?
Pembe panter oğlum o.
Bu ne?
O da yanındaki dedektif. Evet.
Elinde ne var?
Hayır bak oralara dokunma lütfen. Bak bize kızarlar.
Elinde ne var? Elinde ne var? Elinde.
Mikroskop var.
Hey, tamam mı?
Hı hı.
Pislik bakıyorum. Pislik bakıyorum. Bu ne? Bu ne? Baba bu ne?
Ördek.
Bu ne? Bir şey görüyorum. Bu ne? Ben gördüm baba gel. Baba gel bir şey gördüm.
Efendim oğlum ne gördün?
Bak. Bu ne?
Hadi gel.
Bu ne?
Gel Eymen. Başka nereye bakacaksın?
Bu ya. Bu senin.
Beğendin mi babacığım sen burayı?
Evet.
Güzel miymiş?
Vermiş annem de gitmiştim.
Gelmiş miydin hatırlıyor musun sen? Küçükken gelmiştin değil mi?
Şu.
Nasıl yürüyordum ben?
Yürüyordun oğlum o zaman.
Nasıl?
Bayağı.
Bu ne?
Ayaklarınla. Cinderella.
Bu ne? Bu ne?
Yeşil adam.
Bu ne?
Batman. Robot.
Yok bu ne?
Batman.
Bu?
Spiderman.
Bu bu. Bu. Anne bu ne?
Bilmiyorum babasını onu. Robot adam o da.
Yumurtalar mı?
Evet.
Bu ne?
Bak.
Bu ne?
Bilmiyorum onu da.
Bu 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 ne?
<laughs> Boyamış yüzünü, evet. Orada bak Spiderman var. Şey var. Örümcek adam var.
Bu ne?
Tazmanya canavarı var.
Bu ne? Apala mı?
Tazmanya canavarı var burada.
Apala mı? Ben de o da bu.
Hayır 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 hayır. Yasak oraya geçmek.
Aa, bu bunu örümcek adamı bak ama.
Ama ama yasak babacığım oraya geçmek. Bize kızarlar oğlum.
Koşmuşlar.
Hadi bak bak.
Koşma.
Hadi gel. Hadi gidelim gel.
Ne güzel.
Hadi gidelim artık yeter.
Ne güzel.
Hadi gidelim.
Senin mi?
Hı?
Senin mi babayım? Senin babayım.
Şirin babayı gördük ileride babacığım. Gidelim artık hadi gel.
Nereye gidelim?
Gel gidelim şöyle gel.
Nereye gidelim?
Bilmem. Başka parka gideriz istersen.
Aa, bu bu senin parkı değil. Büyük, küçük park. Evet. Bu büyük park bu diyor.